Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Rahat. Biraz daha şiddetli vur. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Sonra hemen diğer marşa geçmeye çalışmıyoruz. Onu çalıyorsun, bitiriyorsun, sonra diğer marş. Tamam mı? Bu önemli yani. Yoksa karışıyor. Uzun adım, geride say, marş. Velilerimize de ilettik bu fikri. Velilerimiz de sağ olsunlar, istekliler. Yaklaşık 2 haftadır çalışıyoruz. Biraz amatör bir grubuz ama olsun. Önemli olan bu milli bayramımızı, çocuk bayramımızı en iyi şekilde, coşkulu bir şekilde kutlayabilmek.
23 Nisan'da bize bu güzel günde böyle bir etkinlikte yer almaktan çok mutluyum ben. Böyle bir şans tanıdıkları için okulumuz ve öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Atatürk'ün bize armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda böyle bir etkinlikte veli olarak bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Geçmişime dönmüş oldum bu vesileyle. Kızıma da örnek olmak istedim. Geçmişte de zaten trompette çalmıştım. Majör de olmuştum. Tekrardan bu gururu yaşamaktan mutluluk duyuyorum.
Bando takımını izlemeyi çok seviyorum.
Onun için özellikle babam çalıştırdığı için de çok gururluyum. Bando takımına katıldı. 23 Nisan için şarkı çalıyorlar. İşte biz de onları dinliyoruz. Çok güzel çalıyorlar.
Uygun adam yerinde say. Marş! Oraya bakın, karşıya bakın. Çocuklar biraz ileri.